Mısriye teyzenin oğlu Mustafa Hoca geldi efendim. Mustafa Ekin.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Maşallah Hazretlerimiz. Sizin merhametinizden ayakta duruyorum. Ayakta duruyoruz. Allah'ım sizden razı olsun. Türkiye'mizi iler. <laughs> Allah.
Amin.
Maşallah, maşallah, maşallah. Elhamdülillah. Cemaatler çok elhamdülillah memnunlar sizin saatinizden, afiyetinizden çok memnunlar. Hep söylüyoruz, seviniyorlar, bayram ediyorlar. Dedim inşallah ayağa kalkacak tek başına. Arkasından yetişemeyeceğiz inşallah. İnşallah. Allah'ım layık olmadığımız halde. Müsaadenizle. Müsaadenizle Efendi Hazretleri. Müsaadenizle Efendi Hazretlerimiz. Müsaade ederseniz. Allah razı olsun. Allah'ım layık olmak nasip etsin.
Mustafa Hoca çık çıkıyor efendim.
İş. Ne memnun sana.
Allah. Allah. Allah'ım layık etsin sizi. Teşekkür ederiz Efendi Hazretlerimiz. Müsaadenizle.